Evet, bugün ilk duruşmamıza çıktık. Cumhurbaşkanı hakaret iddiası kapsamında savcılık esas hakkında mütalasını verdi ve cezalandırma istedi. Duruşmada ara karar verildi ve Ocak ayına ertelendi mahkeme. Süreci yine takip edeceğiz. Biz daha önce söylediğimiz gibi herhangi bir hakaret ifadesini hiçbir şekilde kullanmamamız ve herhangi bir şahsa karşı da herhangi bir ifade kullanmamamız sebebiyle zaten ortada bir suç oluşmadı. Suçun ne manevi ne maddi unsurları ortada yoktu. Ama yargılama devam ediyor. Bunu da buradan izleyeceğiz, göreceğiz, takip edeceğiz. Sürece ilişkin hukuki açıklamaları avukat arkadaşlarım ve partinin yetkili kurumları bundan sonra tekrar ederek anlatacaklardır. Sadece ülkemizin içinde bulunduğu siyasi gündem itibariyle değerlendirilecek olursak Eylül ayı hızlı başlayacak, fırtınalı başlayacak gibi bir beklenti zaten vardı. İlk duruşmada benim duruşmamdı ve yine bu ay içerisinde ondan fazla duruşma var. Bütün siyasetin, bütün muhalefetin yargılandığı bir süreçten geçiyoruz. Malumunuz İstanbul İl Başkanlığı'na Cumhuriyet Halk Partisi'nin, ana muhalefet partisinin bir yargı kararı çıktı ve el çektirme kararı ortaya kondu. Dolayısıyla evet, beklediğimiz gibi Eylül hızlı başladı. Her şey hızlı ilerliyor. Türk siyasetinin bir an önce durulmasını, karşılıklı anlayışın, nezaket dilinin ve hukukla değil de siyasetle mücadelenin zemininde yürümesini çok hızlı bir şekilde temenni ediyoruz. Aksi halde hepimiz yoruluyoruz. Anlamsız bir yorgunluk. Biz anlaşamayacak insanlar bu ülkede hiç kimse değil. Ama büyük bir kavga varmış gibi insanların önüne de koymaya gerek yok. Siyasetin de yumuşak ve siyasi zeminde yürüdüğü bir sürecin Türkiye'de başlamasını bekliyoruz diyorum. Teşekkür ediyorum. Sayın Vecdet Öz bizlere eşlik ettiler. Bize sahip çıktılar, yanımızda oldular. Gerçekten gurur verici, mutluluk verici. Tüm teşkilat arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Sayın Ümit Kocasakal savunmamızı yaptılar. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Adalet Mülkün Temelidir platformuyla görüştük. Zafer Partisi yetkilileri, Adalet Partisi yetkilileri, birçok siyasi parti temsilcileri de katıldılar, iştirak ettiler. Hepsine de çok teşekkür ediyorum. Nazik desteklerinden ötürü. Bu dayanışma da Türkiye'de evet hem muhalefetin hem siyaset yapma zeminin ayakta kalabilmesini sağlayacak dayanışmadır. Teşekkür ederim.
Sayın Hüseyin Baş bir partinin genel başkanıdır. Demokratik hakkını kullanmıştır. Anayasal hakkını kullanmıştır. Bundan daha doğal, bundan daha olağan ne olabilir? Bir parti genel başkanı aynı zamanda cumhurbaşkanıysa, partiye söylenen söz cumhurbaşkanına hakaret olarak addediliyorsa o zaman demokrasinin bittiği yerdeyiz. Lütfen bunu Türk kamuoyunun çok iyi değerlendirmesi lazım. Sayın Baş içeride bir söz etti. Bunun yeri Türk siyasetinin cezalandırılacağı yer sandıktır dedi.
Millet bunun sandıkta hesabını soracaktır. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bu sadece müvekkilin Hüseyin Baş'ın davası değil. Bu bir ifade hürriyeti davası. Bunu herkesin anlamasını istirham ediyorum. Şimdi kimsenin kimseye, Cumhurbaşkanı da dahil, kimsenin kimseye hakaret etme hakkı ve özgürlüğü yok. Ama kimsenin de hakaret olmayan bir şeyi hakaret olarak göstermek veya algılamak ve bunun üzerinden insanların üzerinde Demokles'in kılıcını sallama gibi bir hakkı da yok. Herkes, belli konumlarda olanlar özellikle, kamuya mal olmuş kişiler, özellikle siyasetçiler daha tahammüllü olmak zorunda. Bu bir zorunluluk ve gereklilik. Yargı kararları bunu söylüyor. Bu olayda gerçekten hakaretamiz hiçbir şey yok. Ve bir ifade hürriyeti, bir siyasi partinin genel başkanı olmaktan da kaynaklanan bir siyasi eleştiri ve değerlendirme hakkı mevcut. Dolayısıyla bu davanın önemi budur. Ben Atatürk'ümüzün şu sözüyle bitirmek istiyorum. Buna çok inanırım çünkü. Her zaman olduğu gibi büyük bir isabetle şunu söylüyor. Elbette alemde bir hak vardır ve hak kuvvetten üstündür. Teşekkür ediyoruz.